Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Merhaba arkadaşlar, balonlarımla birlikte sizi karşılamak istedim. Hoş geldiniz Mini Kent'e. Bugün çok harika bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz kutlamalar yapıldığında her zaman balonlar da oluyor değil mi? Doğum günü kutlamasında, ondan sonra partilerde, düğünlerde ve her yerde balonları görebiliyoruz. Ama biliyor musunuz, ben istiyorum ki bu balonları güzelce süsleyelim ve istediğimiz şekli onlara verelim. Mesela arkadaşlar, bu turuncuyu ben ee, ahtapota çevirmek istiyorum. Nasıl mı? Hemen şöyle göstereyim. Bakın, ahtapot için şöyle kartona ayaklar çizdim. Ahtapotun da bir sürü ayakları, kolları var ya. Ben de ona şöyle kollar çizdim ve bu balonu tam bu kartonun üzerine yapıştıracağım. Bir de ona gözler çizeceğim ve bir ağız çizeceğim. Hemen yapıştırayım o zaman kartonuma ve sonra da iki tane daha balon süsleyeceğiz arkadaşlar. Ve böylelikle süslediğimiz balonları partide istediğimiz gibi şekillendirebileceğiz. Ve bir de balonları çizmek gerçekten çok eğlenceli oluyor. Biraz daha şöyle bantla yapıştıracağım. Ve ahtapotumuz, evet, sağlam olsun diye güzelce yapıştıralım. Evet, şimdi tam buraya gözler çiziyorum. Kalemimi de aldım. Evet, bakın bir sürü ayağı olan şöyle kocaman gözler yapıyorum. Evet, siyah renkli kaleminizle güzel bir ve bir tane daha.
Onu da boyayalım. Ve bir de ona gülen bir yüz yapıyoruz. Sanki bu ahtapot gözlüklü gibi oldu arkadaşlar. Evet, gülen bir yüz yapıyoruz. Ve balonumuzu hem boyuyoruz hem de kartonlarla süslüyoruz. Bir tane de şöyle bir burun yapayım. Bunu gözlük yapmak istedi canım. Şöyle gözlük yapayım. Böyle bilgin bir ahtapot olsun. Nasıl oldu? Harika oldu değil mi? İşte partimizin ilk balonu Ahtapot Bey hazır. Şimdi de bunu şöyle koyalım. Şimdi de arkadaşlar ikinci balonumuzdan, yani sarıdan da ne yapabiliriz acaba? Arı yapacağım tabii ki. Vız vız arı yapacağım. Onun için de iki tane kanat yaptım. Beyaz renklerden iki tane uçan kanat. Ama önce şu siyah bantla arının siyah çizgilerini yapacağım. Onun için de balonu patlatmadan şu bantımı sarmaya çalışayım. Makasımı da aldım hemen. Evet. Bu arının şöyle arının şeritleri var ya, siyah siyah, onları yapıyorum. Ve bir de şöyle üç tane yapalım. Siyah bantla üç tane şerit yapıyorum. Sonra da onun kanatlarını da takacağız. Bir tane daha şerit yapalım. Biraz uzun. Ve işte sevimli arımız. Evet, siyah şeritleri. Bir de tabii ki ona yine yüz yapacağız. Hemen tam buraya şöyle gözler. Evet, böyle simsiyah iki tane göz yapacağım. Bir tanesi de kocaman oldu.
Bir de gülümsesin bakalım. Bir de arkadaşlar tam şuraya iğne yapalım. Arıların biliyorsunuz iğnesi var. Şöyle. Evet. İğnemizi de yaptık. Şimdi bir de kanatlarını takalım. Arımızın kanatları da hazır olsun. Evet, çok şirin. Şöyle bir bu tarafa. Bakın. Bir de bu tarafa yapıyoruz. Böylelikle iki tane balonumuza şekil vermiş olduk. Evet, gördüğünüz gibi zzz, uçan arımız da hazır. Şöyle göstereyim. Böyle bakabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane balonu istediğimiz gibi şekillendirdik. İstediğimiz hayvanları yaptık. Birazdan çizgi filmden sonra bir tane daha yapacağız. Ama önce harika bir çizgi film izleyelim. Sonra da Tanrı sözüyle devam edeceğiz. Birazdan görüşürüz.
La cucaracha, la cucaracha cannot walk anymore because it's missing and he has no money to spend anywhere. A spotted cucaracha told a pretty red one, let's go to my town to spend a season over there. A captain from the sea who arrived in a big boat. Among all the music, he brought La Cucaracha, La Cucaracha, La Cucaracha cannot walk anymore because it's missing and he has no money to spend anywhere. Listen to all these verses, enjoy and pay attention. This lucky cucaracha can't even get a single coin. Everything's expensive with this revolution. Milk is sold by ounces, charcoal sold by the gram. La cucaracha, la cucaracha cannot walk anymore because it's missing and he has no money to spend anywhere.
A spotted cucaracha told a pretty red one, let's go to my town to spend a season over there. A captain from the sea who arrived in a big boat. Among all the music, he brought La Cucaracha, La Cucaracha, La Cucaracha. Cannot walk anymore because it's missing and he has no money to spend anywhere. Listen to all these verses, enjoy and pay attention. This unlucky cucaracha can't even get a single coin. Everything's expensive with this revolution. Milk is sold by ounces, charcoal sold by the gram. La cucaracha, la cucaracha cannot walk anymore because it's missing and he has no money to spend anywhere.
Evet arkadaşlar, bugün harika bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Bugünkü hikayemiz İsa Mesih'in çocukları ne kadar çok sevdiğini ve onları yanına çağırdığını öğreniyoruz. Hadi gelin videomuzu izleyelim. Bakalım nasıl geçiyor?
This is Jesus,
Evet, İsa Mesih biliyorsunuz ki
who is the Son of God and the Savior of the world. While Jesus was on earth, he taught everyone about God's love and healed people from their sickness.
belli bir süre sonra hizmet etmeye başladı.
He did many miracles like calming storms
Hastalara şifa verdi, dalgaları durdurdu, fırtınayı durdurdu.
and even raised people from the dead.
Ve birçok kişiye yardım ettiğini öğreniyoruz kutsal kitaptan.
One day, some parents brought their children to Jesus so he could bless them.
Ve başka bir şey de İsa Mesih'in çocukları ne kadar çok sevdiği.
But the disciples scolded the parents for bothering him.
İsa'nın yanına gelmek isteyen çocukları, öğrencileri engellediler, izin vermediler.
When Jesus saw what was happening,
Ama İsa Mesih bunu görünce bırakın çocuklar bana gelsinler dedi. Ve göklerin egemenliği böylelerinindir. Ve herkes çocuklar gibi olmalı diye de söylemiştir. Ve sonra da çocuklar İsa'nın yanına geldiklerinde İsa Mesih onlar için dua etti. Onları kucağına aldı, sarıldı ve gerçekten de çocuklar da buna çok sevindiler.
Evet, İsa Mesih bütün çocukları çok seviyor ve gerçekten de hiç nasıl olduğuna bakmadan, mesela tombul mu, zayıf mı, kısa boylu mu, uzun boylu mu, siyah saçlı mı, sarı saçlı mı, mavi gözlü mü, kahverengi gözlü mü demeden, hiç kimseyi ayırt etmeden herkesi çok seviyor. Yani bütün çocukları çok seviyor ve gerçekten de bütün çocuklar İsa Mesih için çok önemliydi arkadaşlar. Ve kutsal kitapta da bunu öğreniyoruz. İsa Mesih'in çocukları yanına çağırdığını ve orada bir şey söyledi öğrencilerine, biliyor musunuz? İşte dedi, bu çocuklar gibi olmanız lazım ve göklerin egemenliği bu çocuklar gibi olanlar için vardır diye de devam etti. Aynı zamanda da bırakın çocuklar bana gelsinler ve böylelikle de İsa Mesih'in yanına geldiler ve İsa Mesih de her biri için dua etti. Ve çocukları düşünebiliyor musunuz? Acaba neler hissettiler İsa Mesih'in yanına geldiklerinde? Galiba çok mutlu olmuşlardır, değil mi arkadaşlar? Evet, süremiz ilerliyor. Bu arada hemen hızlıca üçüncü balonumuzu da süsleyelim arkadaşlar. Bu balonumuzu da balık yapacağız. Hemen kuyruğunu, kuyruğu da burada ve biliyorsunuz şuraya yanlara da hemen balığımızın şöyle kuyruk ve kanatlarını takalım. Evet. Tabii ki yine bu balığımızı da arkadaşlar yüzünü boyayacağız. Bu balığımızın da hemen diğerine yapıyoruz. Ve kuyruğunu da yapalım. Evet. Kuyruğunu da şöyle birazcık kıvırmamız gerekiyor. Ve yüzünü de yapalım. Biraz daha bant alacağım. Çünkü kuyruğunu şöyle bir kere daha bantlamak gerekiyor arkadaşlar. Çok sevimli değil mi? Evet, bunların isimleri de acaba ne olsaymış? Hemen yanlara bir göz yapıyoruz. Bir tane de buraya.
Ve balıkların, bu da gülen bir balık olsun. Evet, bu da gülen bir balık arkadaşlar. Kuyruğunu da sallaya sallaya gidiyor. Ve işte üç tane balonumuzu da güzel bir şekilde süsledik. Ve bunu doğum gününüzde olsun, başka bir kutlamada istediğiniz gibi süsleyip istediğiniz yere asabilirsiniz arkadaşlar. Evet, o zaman hızlıca bir tane ilahi söyleyelim. Çünkü programımızın süresi dolmak üzere arkadaşlar. Bu ilahimizin ismi de, bence siz bu ilahiyi çok iyi biliyorsunuz. İlahi de diyor ki, İsa çocukları sever, dünyanın çevresinde kızıl, ak, sarı, siyah hiç fark etmez. Herkes İsa için çok değerli arkadaşlar. Hadi hep birlikte. <clears throat> İsa çocukları sever, dünyanın çevresinde. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever. İsa Golgota'da öldü, bütün çocuklar için. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocuklar için öldü. Bir daha. İsa çocukları sever, dünyanın çevresinde. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever. İsa Golgota'da öldü, bütün çocuklar için. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocuklar için öldü. Amin. Bunu unutmayın olur mu arkadaşlar? İsa bütün çocukları ve herkesi çok sever. Sizi de çok seviyor ve bunu sakın unutmayın. Evet, programımızın da sonuna geldik sevgili arkadaşlarım. Size veda etmem gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.